Herkese.
Merhaba arkadaşlar. Ay bugün de iki spor salonuna geldik.
Aynen. Ya burada ne olmuş?
Çıkalım bari.
Ya a çıkılmıyor.
Allah Allah, niye çıkılmıyor? Ne diyorsun kardeşim? Niye düdük çalıyor?
Ya niye buradayız?
Hızlı diyor. bir, iki, üç, dört, beş.
Of. beş, altı, yedi.
Aa, öldüm.
Aa ben de öldüm.
Kendimi hiç hisset.
<laughs> Ah midem bulanıyor.
Kendimi hissetmiyorum.
Yapmayın. Bu ne ya? Ne olmuş buraya? Ah.
Hiçbir şey bilmiyorum.
üç, dört.
Aa, niye hareket edemiyoruz?
Ah ben geldim.
Çok kötü hissediyorum.
Başım döne döne de olsa.
Ne ya? Niye çikolata var burada?
Ya niye herkes? Bu ne hale gelmiş?
Bu ne adam?
Ben niye ölüyorum? <clears throat>
Ben geçtim hadi. Bu ne ya?
Ah.
Adamın göbeği var.
Ya <clears throat> çikolataların üstünden atlıyorum ya.
Gerçi benim, gerçi benim de göbeğim var.
Ah. İyiyim.
Ne diyorsun kardeşim? I want to see legs moving.
Hadi geçelim, hadi geçelim.
Bacaklarını
Aa spor. Spor salonundayız. Ama hallerimize bak ya.
artık spor salonları değişmiş galiba.
Ah! Düştün sen de.
Arkadaşlar normalde parkurda iyiyizdir ikimiz de. Ama şu an yapamıyorum. Yani nasıl yapamıyorum ya? Anlamadım gitti vallahi.
Ay bu ne ya? Çık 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 bitmiyor ya bu merdivenler.
Hemen şöyle.
Allah aşağı düştüm. Ay.
Beni bekle.
Aa seni unuttum. Gel.
Beklesene azıcık.
Ya başım artık şişti yani. Ne var ne yok unuttum. Seni unuttum bir anda.
Oha.
Ya yaşadıklarımız hiç normal bir şey değil. Nereye atlıyorsun?
Niye düşüyor?
<laughs> İyi misin? Yaşıyor musun? Hadi bak bekliyorum seni.
Arkadaşlar normalde parkurda iyiyimdir.
Bu parkur değil ki.
Ama buradan buraya atlama parkur.
Hadi hadi ya hızlı hızlı gel ya.
Atlamam lazım ki burada. Buraya mı?
Evet.
Aa, aa,
<laughs> Yaşadıklarına bak. Gel.
Bizi böyle niye saçma yerlere getiriyorlar ki?
Koşalım. Of.
Buraya niye para verdik ki?
Biz niye buraya geldik ki?
Paramız
Başka spor salonu mu kalmadı? Evimize en yakın spor salonuna geldik.
pandemide kilo aldı karakterim. Dedim azıcık geleyim. Ama yani maske de yok bak. Kimse sosyal mesafeye de dikkat etmiyor yani.
Evet. Beyefendi ne dedik ya?
Öf! Sinirimi bozdular.
Geçemiyorum şeylerden. Bekle beni.
Abi bir dakika, ben unutuyorum. Ben niye seni unutuyorum sürekli?
Beni çek. F P S moduyla.
Seni görsem.
Beni bir
Hadi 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 hadi. Çekemem vallahi. Hadi gel. Bak yine öldü.
parçalarım. Arkadaşlar bugün bir nazar var ya. Ben normalde parkurum iyidir benim.
Kardeş bu parkur değil ki, böyle dümdüz yürüyorsun. Aşağı düştüm. Sen de düştün. Oradaki adam ne yapıyor?
Bir şey sor. Biz onun a- ne yapıyor ya o? Yanlış tarafa gidiyorum ben de.
Hadi yapabiliriz. İnanıyorum. <gasps> Yendim. Bu yaşıma geldim.
İlk defa birinin ağzına girdim.
Ya niye insanların ağzına giriyoruz? Bizi niye yiyorsunuz?
Hayatımda ilk defa birinin ağzına girdim yani.
O kadar dev mi yedi artık bizi, ne yediyse?
Ay, ben bunları çok severim. Ama bu adam yani ben bunu yerim ama yani çok kötü.
Hamburger, pizza. Adam yemiş zaten bunları. Bunun sonunda umarım o beklediğim şey olmaz.
Adam bir şey bekliyorum ama.
Ben de.
Aa,
Umarım. Aa, öldüm.
niye bu kadar aceleciyiz acaba?
<laughs> Çok hızlı gidiyor. Nasıl oluyordu?
Omurilik
Burası omurilik miydi?
şu an niye benim şeyimden tırmanıyor? Bak arkadaşlar dedim işte oraya gitmedim ama.
Öf, benim de düşündüğüm şey umarım yok.
Of yine öldüm.
Ben geçeceğim bu arada bu tur. Çünkü zıplaya zıplaya gittim ben bu tur.
Ben de öyle yapıyorum ama olmuyor. Geçtin mi?
Geçtim. Arkadaşlar biz geçtik.
Bak, ben sonunda diyor buradan ya.
Şimdi burada İrem'i bekleyeceğiz. Ve tuvaletten çıkıyoruz arkadaşlar. Halimize bakın. Spor salonuna kilo da verelim diye geldik.
Aa, ben
Halimize bak.
bunları yapa yapa zaten ölüyoruz. Kilo vereceğim bu şey. Aa, ben yüzmeyi çok severim ama böyle yüzmedim hayatımda hiç.
Evet, İrem'in en sevdiği şey yüzmedir.
<laughs> Yüzemedim ama.
<laughs> Ama yüzemedi arkadaşlar.
Ben şunu çok şey yapıyorum. Su gerçek hayatta
Bu su simitleri miydi? Ne simitleriydi?
su şimdi de gerçek hayatta suyu insan öldürmüyor ki. Burada niye öldürüyor?
İşte bu spor salonunda olanlar olanlar. Gerçek hayatta sanki seni biri yiyor.
Terler mi? Suya değmeden gittik.
Evet, hiç suya değmedik. Direkt betona düştük. Aa, ben burayı hatırlıyorum arkadaşlar. Bizi bildiğin şu an burada koşturacaklar. Bu sporun da bir adı vardı. Unuttum.
Ben bilmiyorum.
Ama unuttum. Bu da bir spor normalde.
Aa,
Geçtim.
yanlışlıkla düştüm.
Geçtim.
Ben düştüm.
İrem'i karşılayalım arkadaşlar, gelin burada. Kanka buradan kurtulmamıza çok az kaldı. İnanıyorum. Hissediyorum.
Şu şuradan, şu şuradan ne ya?
Yuu.
Ra, oha! Güzel. Bir daha, bir daha, gel gel.
Zıplaya zıplaya geldik. Çok güzeldi.
Run. Aa, ne oldu?
Evet, İrem'i izliyoruz. Aa bozuldu. <laughs> Gel.
Bu makine bu.
Çatıya çıkıyoruz galiba.
Makine bozuldu. Makine makine.
Gel hadi merdiven. Ya ne bitmez merdiven ha, çık çık bitmiyor. Hallerimiz bir spor. Aa kaçtık mı? Al beni, al beni, al beni.
Beni aldı.
Beni de aldı. Kaçamadık mı? Paraşüt. Evet arkadaşlar. Paraşütle nereye ineceğiz? Ben atladım. Aa!
<laughs> Çok.
Kaçtık. Kaçtık.
Acaba paraşütü bıraksam mı diyorum çat diye. Ama bırak.
Ben bıraktım, bir şey olmuyor. Arkadaşlar kolay yoldan inişi buldum. Bırakarak inebilirsiniz. Sorun yok, bir şey olmuyor. <laughs> Bırakarak inebilirsiniz yani. Sorun yok. Şaka şaka arkadaşlar bitirdik. Şaka maka yani, pardon, şaka şaka değil. Şaka maka bitirdik. Bitirdik. Evim. Evim evim güzel evim. Ee, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.